Rüyada tohum görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tohum görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada tohum görmek. Tohum, çocuğa, kendisinden faydalanılan kitaba, rızka ve şifaya. Verimsiz yerlere yahut bitmesi mümkün olmayan yerlere tohum ekmek israfa. Tohum ekmek genişliğe, rızka, ilme, güzel sanata, insanlarla iyi geçinmeye delalet eder. Tohum, bolluğun, bereketin. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.